Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta e, inşaat çekicini kullanacağım. İnşaat çekicini kaz aldım. E, nasıl aldım diyorsanız Savaş Ligi'nden, yani Klan Ligi'nde kazandık. Ödül olarak buradan e, lig madalyası kazandım. Aynı zamanda sağ olsun lider bana da şey yaptı. Lider de kankam. Bana da madalya vermiş ekstradan. Öyle aldım. Şimdi bu kartal topu dördüncü, üçüncü seviye ya bende. Bunu e, dördüncü seviyeye yükselteceğim. üçten dörde yükselecek. He, yükselmedi. Tüm inşaatçılar meşgul diyor. Bu arada bunları da büyütüyor inşaatçılar. Bu bununla alakası yok. Bu kendiliğinden büyüyor. Tek boynuzlu at. Bunu yedinci seviyeye yapıyorum ki daha da çok işe yarasın diye büyütüyorum. onuncu seviyeye kadar çıkıyor bu arada. Tek boynuzlu at. Onu da söylemiş olayım şimdiden. Evet. Hava savunmasını da sekize yükseltiyorum. Şu ona kadar çıkardım bunu. Tek bir tanesini onuncu seviyeye yaptım. Onları da yavaş yavaş büyüteceğim. Bunlar mesela on, on bir, on iki, on üç üçüncü seviyeye kadar görürsünüz. Göreceksiniz. Büyük ihtimal. Yani şimdi e, küçük seviyede gör, gördünüz ya. İlerleyen aylarda bunları yükselmiş şekilde göreceksiniz. Bir bakmışsınız on üç, on dördüncü seviyede bir hava savunması, oha dersiniz artık. Nasıl ya dersiniz. Demedi demeyin sonra. Bunları büyütmüyorum özellikle. Çünkü bunlar ee, sınırlı süreli geldiği için bunları özellikle büyütmüyorum. Ama istiyorsanız büyütebilirsiniz. Kraliçenin özelliği olan dev dev var ya, onu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. O kalıcı oldu çünkü. Çünkü bu özelliğe sahipseniz, şu anda şu aksiyon figürü şeklinde dev deve sahipseniz bunu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Çünkü kalıcı oldu. Kraliçenin özelliği olduğu için ve kazandığınız için kalıcı oldu.
Şifa Büyük kitabını aldım. Yani nasıl aldın diyorsanız e, demirci hani inşaattaydı ya, inşaatı bitti sonunda altıncı seviye oldu. Bunu sekize kadar getireceğim. sekizde de işte hız şişesi var. Bu da herhalde sadece kraliyet şampiyonunda şampiyonuna özel bu özellik herhalde. Ee, evet. Öyleymiş. Şuradan gördüm çünkü. Profili kraliyet şampiyonuna göre. Yani kraliyet şampiyonu var işte profilde. Hız şişesi. Bunu bayağı büyüte büyüte hızlandırabilirsiniz. Bayağı bir. Ee, aynı zamanda da şey yapabilirsiniz. Bu karakterler var ya, şimdilik geçici de olsa buradan güç ligine girip oynayıp kazanabilirsiniz. Şüpheli boşluk diyor. Hedefte kal, seni gidi diyor. Titanic, soğuk alev, istisna diyor. Zorlu yol, İnşaatçılar şehri. Orası gerçekten zor bu arada. Monolit de zor. Ee, taktik yaparsanız kolay oluyor ama benim için biraz zor açıkçası. Aslında birazdan da fazla zor. Güç yüzüğü çok zor. Ama dediğim gibi taktik yaparsanız kolay. Bu arada like atmadıysanız like atıp kanala abone olup bildirimleri açarsanız mükemmel olur. Tüm yaparsanız bir de bildirimleri açtıktan sonra güzel olur. Gördüğünüz gibi kral ve kraliçe yok. Çünkü ben onları on dokuzuncu seviyeye büyütüyorum şu anda. Gördüğünüz gibi yirmi bir saat elli dört, elli dört dakika sonra büyüyecek. Ee, sonra yirminci seviyeye büyüteceğim. Böyle yavaş yavaş kahramanları da yükselteceğim. Ki daha çok işe yarasın diye. otuza kadar çıkaracağım. Ee, kral ve kraliçeyi öncelikle otuz yapacağım. Ondan sonra şeyi otuzuncu seviye yapacağım. Büyük koruyucuyu. Ondan sonra da kraliyet şampiyonunu otuza getirmeye çalışacağım. Böyle yapa yapa yükselecek işte.
Ee, şey böylelikle maçlarda kolaylık olacak benim için. Bu arada kışlayı da büyüttüm. onuncu seviye yaptım. onuncu seviye ile birlikte yeni karakter açıldı. Aslında yeni değil ama benim için yeni şu an. Çırak koruyucu açıldı. İşte burada da gördüğünüz gibi ee, çırak koruyucuyu görmüş oldunuz böylelikle. Evet. Ee, hazır konuşuyorken de bir küçük köyde maç yapmazsam olmaz. Savaşmazsam olmaz tabii ki. Daha sonra da bu savaş makinesini otuz üçüncü seviyeye yükseltmeye çalışacağım. Ee, bunun için de nektar biriktirmem gerekiyor. Nektarla oluyor çünkü bu. Çünkü nektarı büyütmezsem şey olmuyor. Ee, büyümüyor yani. Az olduğu için zaten. Biliyorsunuzdur zaten. Evet. yüzde yüz yaptık. Diğer köyde de kazanırsak iki yüz yapacağım. Yapacağız. Evet. Bir o tarafa bir bu tarafa. Ondan sonra bunları attım. Evet. Şimdi savaş makinesi bir Süper Pekka kaldı. Evet. O da gitti. Şimdi he, o büyücü de gitti. Okçular kaldı iki tane. O da gitti. Savaş makinesi kaldı. Kime kaldım de, desem hepsi gidiyor arkadaş. Bu ne ya? Savaş makinesi kaldı. Bu da gider birazdan. Abi hepiniz ruh olup gidiyor musunuz? Bu ne ya? Kime kaldı desem gidiyor ya. Şaka mı bu? Bu arada inşaatçılar işteyken bile buraları temizleyebiliyorsunuz. Çünkü burada çalışan şurada gördüğünüz kızlar var. Onlar yardımcı oluyor size. Buradaki çöpleri temizleyebiliyor. Evet, burada çöp yok. Var mı? Yok herhalde. Evet, yok. Burada uyuyor gördüğünüz gibi şurada. Lan orada niye uyuyorsun? Git şu binada uyu. Binanın içinde hey.
Uyuyor ya. Uyuyor. Bildiğiniz uyuyor. Yolun ortasında niye uyuyor ki? Binanın içinde uyusun bari. İnşaatçı kulübesinin içinde uyusun. İnşaatçı binasında. Orada uyusun. Yolun ortasında niye uyuyor? Ben de ben onu ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Bu ne ya, ne alaka diyordum. Ondan sonra hep böyle yaptığı için artık alıştım. Artık seslenmiyordum. Ama bu videoda seslendim. Oha be, yok artık. Hadi dostum, hadi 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 hadi. Go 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 go, hadi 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 hadi. Her yeri çit yapmış. Sanki biz burayı kıramayacağız. Hadi dostum, kır. Evet, yüzde el- yüzde yüz elli üç yaptım. Altın full olduğu için altın alamadım. Ee, nektar az olduğu için nektarı alabildim. Gördüğünüz gibi. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Bunu da söyledikten sonra yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Bunu da söyledikten sonra yarın öğleden sonra Brawl Stars videosunda, akşam da Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ve dünkü videolarımı da izlemediyseniz izleyip like atarsanız mükemmel olur. Benim için de büyük destek olmuş olursunuz. Bunu da söyledikten sonra bay bay.